Herkese merhaba. Yine bir taslak izahname yayınlandı ve ben de sizlerin karşısındayım. Bu videomuzda inceleyeceğimiz şirket Büyük Hekimoğulları Gıda. Şirketin taslak izahnamesi yayınlandı. Her zaman olduğu gibi önce sizlere şirket hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Faaliyet alanları konusunda bilgi vereceğim. Daha sonra halkaarz izahnamesini, taslak izahnamesini birlikte inceleyeceğiz. Büyük Hekimoğulları Gıda taslak izahnamesini Ahlatçı Yatırım Menkul Değerler aracılığıyla yayınladı. Şirketin üretim üssü Konya'da ve 1985 yılında kurulan bir şirket. Şirket o günlerde kurulduğunda günlük üretim kapasitesi 250 ton. Büyük Hekimoğulları Gıda'nın bugüne geldiğimizde ise 12.197 metrekaresi kapalı alan olmak üzere toplam 15.750 metrekarelik bir üretim alanı var. Şirketin 2022 yılı sonu itibariyle yıllık üretim kapasitesi ise 310.000 tonun üzerinde. Peki Büyük Hekimoğulları Gıda ne üretiyor? Üretim üssünden bahsettik, kapasitesinden bahsettik. Büyük Hekimoğulları Gıda'nın ana üretim maddesi un. Yalnız unun farklı çeşitlerini üretiyorlar. Ekmeklik un, pastalık un, baklavalık un gibi onlarca çeşidi üretip piyasaya sunuyorlar. Şirketin aynı zamanda 60.000 ton buğday depolama alanı ve 3.000 ton un silosu bulunmakta. 1985 yılında kurulan Büyük Hekimoğulları Gıda büyüyerek faaliyetlerine devam ediyor ve geçtiğimiz yıla gelindiğinde, 2022 yılına gelindiğinde aynı bölgede bulunan, aynı pazarda bulunan Ova Un'un %42.33'lük hissesini satın alarak şirkete ortak oluyor. Büyük Hekimoğulları'nın ortak olduğu Ova Un'a baktığımızda ise hem üretim kapasitesi hem de üretim alanı bakımından Büyük Hekimoğulları Gıda'dan daha büyük bir firma. Şirketin ortaklık yapısına baktığımızda da 5 ortaklı bir şirket. En büyük ortağı ise %60'lık pay sahibi olan Adnan Hekimoğlu. Şirketin ödenmiş sermayesi ise 530 milyon lira. Büyük Hekimoğulları Gıda hakkında sizleri kısaca bilgilendirmeye çalıştım. Şimdi de şirketin halka arz ayrıntılarına bakalım. Tabii ki vereceğimiz ilk bilgi lot sayısı. Şirket toplamda 165 milyon lotu halka arza konu ediyor. Bu lotlardan 125 milyonu sermaye artırımı yolu ile gerçekleşecek. 40 milyon lot ise büyük ortaklardan Adnan Hekimoğlu'na ait ortak satışı. Şirketin halka arzında dağıtım şekli de belirtilmiş. Bizi ilgilendiren kısmı tabii ki bireysel yatırımcılara nasıl olacağı.
Büyük Hekimoğulları Gıda'nın halka arzında bireysel yatırımcıların yanı sıra şirket çalışanları da eşit dağıtıma tabi tutulacaklar. T1 ve T2 bakiyeler bu halka arzda kullanılamayacak. Şirketin halka arz sonrası fiili dolaşımı ise %25.19 olacak. Büyük Hekimoğulları Gıda'nın taslak izahnamesinde yer alan bilgide fon kullanım yerleri de belli. Şirket halka arz gelirinin %25 ya da 33'lük bir bölümünü güneş enerji santraline yatırmayı planlıyor. İlave ham madde deposu kapasite artışı yatırımı ise %15 ya da 22'lik bir bölüm. Makine ve teçhizat yatırımı %9 ya da 11'lik bir bölümü kapsıyor ve işletme sermayesi finansmanı %30 ya da 40'lık bir bölümü kapsıyor. Büyük Hekimoğulları Gıda'nın halka arzında 30 günlük bir fiyat istikrarı da planlanıyor. Öte yandan şirket ve ortaklar tarafından verilen taahhütler var. Şirket diyor ki bir yıl boyunca bedelli ya da bedelsiz sermaye artırımına gitmeyeceğim. Öte yandan bir yıl boyunca dolaşımdaki fiili dolaşımdaki pay miktarını artırmaya yol açacak pay satışı gerçekleştirmeyeceğim, yapmayacağım diyor. Öte yandan ortaklar da yine aynı şekilde bir yıl boyunca fiili dolaşımdaki pay miktarını artırmaya yol açacak pay satışı yapmayacaklarını taahhüt ediyorlar. Büyük Hekimoğulları Gıda'dan ve halka arz taslak izahnamesinde yer alan bilgilerden sizlere kısaca bahsetmeye çalıştım. Şirket hakkında bir sonraki videomuz halka arz onayı almasından sonra olacak. Büyük Hekimoğulları Gıda Sermaye Piyasası Kurulu'ndan halka arz onayı alması halinde şirketin önemli verilerini, finansal raporlarını, finansal verilerini, satışlarını, hasılatını, net karlarını sizlerle o videoda paylaşacağız. O videoyu kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olun ve mobil uygulamalarımızda indirmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızda takip edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.